Basın açıklamamıza ve tarafına bildirimize Eyüp Kahveci'ye hitaben başlamak istiyorum. Kütahya'yı perişan ve pişman eden tarihin en beceriksiz belediye başkanı olarak kayda geçen Eyüp Kahveci. Belediye başkanlığına gelmeden önce yalanlarla, iftiralarla, halkı aldatmakla, vatandaşı yanıltmakla müfteriliğe başlayan başkanlığı döneminde de yalanlardan yalan, bahanelerden bahane beğenen, mağdur edebiyatı yaparak gün geçiren, iş bilmezliği, beceriksizliği, acizliği ile senelerini dolduran Eyüp Kahveci. Yanlış olan her şeye sahip çıkan, doğruluktan bahsedip eğri duran Eyüp Kahveci. Göreve geldiği zamandan bugüne kadar tek bir tane eserde imzası olmayan, bir tane proje üretmemiş, elle tutulur, gözle görülür, tek bir hizmeti dahi bulunmayan, Kütahya'nın hakkını peşkeş çeken, C H P Belediye Meclis Üyesi'ne yasal olmadığı halde belediyeden ihale veren Eyüp Kahveci. Kütahya'ya ait mülk olan cezaevi arsasını değerinde yedi yüz milyona ihaleye çıkararak satmak için sonrasında değerinin çok altında S G K'ya üç yüz yetmiş beş milyon devreden Kütahyalılar hemşehrilerimizin ait olan belediye mülklerinin değer, değerlerinin çok altında yarı fiyatına zararına satıp Kütahya hakkını, Kütahya'nın hakkını üç kuruşluk eden Eyüp Kahveci. Konu Kütahya olunca, Kütahya'mızın öz evlatları olunca işçilerimizin hakkını ayaklar altına alan, çiğneten, alın telleriyle kazandıkları ekmeklerini türlü zorbalıklarla ellerinden alan Eyüp Kahveci. Seçim öncesi torpil yapmayacağına dair Kütahyalı hemşehrilerimize noterden tasdikli taahhüt verdiği halde sözünü çiğneyip yutan, liyakata önem vereceğinin sözünü ve taahhütünü verip hiçbir kriter gözetmeden eski C H P Merkez İlçe Başkanı'nın özel kalem müdürü yapıp devlet memuru yapan ve daha nicelerini belediyeye ve belediyenin şirketlerine işe alan Eyüp Kahveci. Belediye personelinin kendi isteği olmadan zorla, zorbalıkla, mobbinglerle C H P'ye yakın sendikaya üye olmalarının talimatını veren Eyüp Kahveci. bir Mayıs İşçi Bayramı'na saatler kala ekmeğin, alın terinin karşılığı olan onlarca işçimizi AK Partili, M H P'li diye işinden, ekmeğinden eden bir insan olarak adını Kütahya tarihinin kara lekesi olarak yazdıran Eyüp Kahveci. Sürekli bahaneler ardına sığınan Eyüp Kahveci işten çıkartma yapmayacağına söz verdiği halde belediye personellerinin siyasi görüşünden dolayı ve maliyet yükü deyip işinden, ekmeğinden ederken bir taraftan da hem belediyeye hem de belediyeye ait şirketlere geldiği günden bugüne yüz kırk beş kişiyi işe almıştır. Seçim öncesi kendisiyle gezenleri, yandaşlarını, partililerini doldurmaktan çekinmemekte, göz göre göre, göstere göstere yalan söylemeye devam etmektedir.
Emeğin hakkına ihanet eden Eyüp Kahveci, dün edindiğimiz bilgiye göre yirmi üç belediye işçimizin daha işine son vermiştir. Eyüp Kahveci'nin haksızca işten çıkardığı işçiler arasında daha bir ay önce anne olan ve doğum yaptıkları için kısmi çalışan dört işçi kardeşimizin de olduğunu üzülerek öğrendik. Kahveci'nin sadece sözlerinin namerti değil, aynı zamanda vicdan ve merhamet yoksunu bir insan olduğuna, yapmış olduğu bu haksızlıkları görerek tüm öfkemizle şahit olmaktan siz kıymetli hemşehrilerimizle birlikte rahatsızlık duyduğumuzu bilmenizi isteriz.